Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlerimize devam ediyoruz. İsterseniz hemen sketch açarak başlayalım. Rectangle'ımı çiziyorum. Daha sonra ölçülerimi vereceğim. Burası 50. Burası da 80 olsun. Şöyle bir düzenleyelim. Daha sonra bir circle'ımız var merkezde. Onu yerleştirelim hemen. Metrik 8 olacak. Yani 6.6 çapı. Ölçülere giriyorum. Burası tam 25. Evet. New extrude yapacağım. Kalınlığımız 10 olacak. Okeyledim. Daha sonra şu yüzeye iki tane circle açacağım. Çapı 4.2 yani metrik 5 olacak. Daha sonra referansıma göre ölçülerimi gireceğim. Tam merkezde 5 ve sol taraf oraya 4 ve 2 delik arasında da ölçümüz 42. Evet. Remove extrude diyorum. Derinliğimiz 10 olacak. Tamam dedim. Ve diğer yüzeye geldim. Oraya da geometri ile çizim yapıyorum. Yine aynı şekilde remove extrude diyorum. Ölçümüz yine 10. Ve tamam dedim. Dişlerimi açıyorum şimdi. Burası metrik 5. Tamamdır. Ortadaki de metrik 8 olacak. O da tamam. Evet arkadaşlar, çizimimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.